Geçen hafta Çevre Şehircilik Bakanımız Afyon'umuza geldi. Millet bahçeleriyle, yeşil alanlarla, dönüşüm alanlarıyla, parklarımızla ve yenilenebilir enerji anlayışıyla da bir kez daha idrak etmiş olduk. En büyüğünden en küçük ferdimize kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir ferdi bu mücadeleyi her karışını tertemiz, pırıl pırıl yapmak için vazifenin idrakının bilincinde bu meydandayız, beraberiz. Bu etkinliklerin daim olmasını ve bugünkü organizasyonu yapan Afyonkarahisar Belediye'mize, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü yetkililerimize teşekkür ediyorum.
beş Haziran on bir Haziran arası Dünya Çevre Günü. Zafer Meydanımızın iki bin on dokuz yılından sonra ilk defa bir etkinliğe gerçekleştirmiş olması. Çevre denilince denizlerimizde müsilaj hadiseleri var. Dünyayı kendi ellerimizle yaşanılamayacak hale getiren gene kendimiziz. Çevreye biraz daha dikkatli davranmış olsak belki denizlerimizi bu hale getirmemiş, deniz içinde yaşayan canlıları belki imha etmemiş olacağız ama maalesef vahşi bir şekilde çevremizi, tabiatı perişan etmeye devam ediyoruz. Belediye olarak çevre hizmetleri birimimizle birlikte on yedi ilçemizin tamamında köyler dahil atık toplama merkezlerimiz oluşturuldu. Evsel atıkların tamamı toplama merkezlerinde toplatılarak Afyon merkezimize getiriliyor ve burada biyometanizasyon fabrikası da kuruldu. Tam faaliyete geçmesiyle birlikte otuz beş ile kırk bin evin enerji ihtiyacını karşılayacak şekilde bir elektrik üretimi gerçekleştiriyoruz. Hem evsel atıkları ekonomiye kazandırmış oluyoruz. Toplama merkezlerine bırakalım ve ekonomiye katkıda sunalım diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.